Gördün mü bak, bir gece daha bitti. Sabaha çıkar mı diye düşündüğümüz bir gece daha geride kaldı. Sabah oldu. Birazdan kahvaltı edeceksin. Kendine bir kahve doldur. Bir de güzel sofra hazırla. Sofraya bildiğin en güzel şeyleri koy. Sevgi olsun, aşk olsun, daha ötesi. Bir lokma da benim için al. Gerçek sevgiye batırmayı unutma. Sahtesi güzel olmuyor. Üzerine birazcık aşk tozu serp. Biraz da ötesi. Ben denedim. Gerçekten çok güzel oluyor. Çok beğendim. Sen de beğeneceksin. Sen de beğeneceksin.